Yine akşam, yine gurbet, yine başımda efkar ve yine içimde şarkılı sesin, gözlerimde çizgi çizgi duraklar, duraklarda hayal meyal sen misin? Sen misin yan yana gezemediğim, ince sitemini sezemediğim, sırrını bir türlü çözemediğim, içimdeki çetin sual sen misin? Bu nasıl yürekten söylenmiş makam? Dinlediğim bütün türkülerde gam. Laleli Aksaray arasında her akşam dinlediğim tatlı masal sen misin? Ne derse aldırma şimdi artık el. Gel bir akşam yine türkülerle gel. İstanbul seninle çok daha güzel. İstanbul'dan güzel hayal sen misin? Biliyorum seni türküler yaktı. Türkülü gözlerin ıslak ıslaktı. Şimdi beni sokak sokak her akşam vakti dolaştıran dişi kartal sen misin? Yine akşam, yine gurbet, yine başımda efkar ve yine içimde şarkılı sesin, gözlerimde çizgi çizgi duraklar, duraklarda hayal meyal sen misin?